Dostlar, şu anda arkamda aşırı sessiz ömürlük bir sistem var. Abi hep giriş düzeyi sistemlerden içimiz şişti. Artık daha yüksek 4K ya da 2K takılabileceğimiz sistem arıyorum diyorsanız işte bu video tam size göre. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Game Garage en yüksek detaylarda FPS'in tadına varabileceğiniz bir sistem hazırlamak istemiş. RTX 5070 Ti'den gücünü alan bu makine acaba nasıl? Gelin hep birlikte frekans verelim. Önce işlemciyle başlayalım. Masamız tabii ki kalabalık. Sistemin kalbini Intel Core Ultra 7 265K besliyor. Özellikle son güncellemelerle birlikte kıvama gelen işlemci 5.5 GHz hızlara kadar çıkabilecek güçte. Yüksek ön belleğimiz var. Bu da oyunlarda avantaj sağlayacaktır. Yapay zeka özellikler de barındıran, ağır uygulamalarda da iş görebilen bir işlemci. Ekran kartına bakalım. Palit RTX 5070 Ti Gaming Pro gerçekten göz kamaştırıyor. 16 GB GDDR7 belleği var. Kasa çok sağlam. Metal arka plaka mevcut. 256 bit veri yolumuz var. Ray Tracing ve DLSS teknolojileriyle 4K oyunculukta üst düzey grafik performansı vaat ediyor. Orta yüksek segmentte görsel kaliteyi zirveye taşıyabilecek bir modele benziyor. 3 fanlı halka tasarımlı yapraklar ve ARGB yapı hoşuma gitti. Gelişmiş soğutma teknolojileri var. Turbofan 4.0 yüksek hava akışı sağlayarak ısıyı hızlıca dağıtırken Air Deflektör hava akışını belirli bölgelere yönlendiriyor. Yeterli derecede de kompozit ısı borusuyla pekişmiş. Isıyı kart boyunca eşit şekilde taşıyarak aşırı ısınmanın önüne geçiyor. Bir de döküm kasa çerçeve derken kartın genel yapısını güçlü buldum. Ve titreşimi azaltarak uzun ömür sağlayan bir tasarım izlemişler. İsteyen 3D printerla soğutucu kapağı bile basabiliyormuş. Anakart kısmında ASUS Prime B860M-A modeli var elimde. Wi-Fi desteğine sahip bu anakart DDR5 bellekler için maksimum 9666 MHz hızına kadar çıkabiliyor. Intel'in orta segment anakartlarda sunduğu tüm destek burada da mevcut. Yalnız SD backlit olmasını isterdim. İşlemciyi tabii ki hız aşırtamıyoruz ama belleğe müdahale edebiliriz. Kartın birden fazla monitör çıkışı var. En azından 8+2 faz VRM güç tasarımı işimizi fazlasıyla görecektir. Ayrıca soğutucu blok da gelmesi ve PCI Express 5.0 desteklemesi benim için kafi. Bolca RGB kontrol portu da var. Kaldı ki 20'lik C tipi yüksek hızlı port da koymuşlar. Yani saniyede 1 GB'lık veri bile transfer edebilirsiniz. Diğer bileşenlere geçecek olursak TwinMOS VOLTX 32 GB'lık 2x16 bellek kiti tercih edilmiş 5600 MHz. Çok düşük gecikmeyle gelmese de kaliteli kalın bir soğutucu blokla geliyor. Benim tavsiyem özelleştirmede düşük gecikmeli 6000 MHz'lik bir belleğe bakmanız olacaktır. Tabi size kalmış. Çift kanal yapısıyla en azından tek kanal satılan DDR5 sistemlerden oyun ve programda daha iyi performans sergileyecektir. Depolamada Crucial'ın 1 TB'lık NVMe SSD'si tercih edilmiş. Bu model ortalama Gen 3 hızında bir performans vaat etse de en azından yüksek kapasiteyle gelmesi ve dayanıklı bir model olması kafi.
Soğutma sistemimize güveniyorum. Cube V2 240 tercih edilmiş. ARGB aydınlatmalı. 240 mm sıvı soğutmayla işlemciyi yeterince serin tutacaktır. Çünkü abi özellikle orta segment işlemciler için 73 CFM değeri ve genel kalitesi yeterli duruyor. Ayrıca desibeli çok yüksek tutmamışlar. Bence şık ve çekici bir sıvı soğutma. Hem de sessiz. Neden sessiz? Motor yüksek RPM'lerdeyken fanları azami seviyede tutmuşlar. Kasaya geldiğimizde ise hava akış potansiyeli bakımından yeterli buldum. Modern ve şık tasarımıyla dikkat çeken, oyun odaklı, geniş iç hacimli, mesh ön paneli bulunan standart bir kasa aslında. 4 adet 120'lik ARGB fan derken büyük ekran kartlarını da destekliyor. Keşke dedim LED kontrol tek tuşla açma kapama değil de farklı efektler de sunsaydı ama yapmamışlar. Anakarta bağlanabilirdi mesela. Onun dışında kaliteli temperli camla birlikte 750 Watt 80 Plus Bronze PCI Express 5.0 uyumlu iyi bir PSU ile gelmesi güven verdi. Güncel kablo çıkışı var. Kısaca kablolamalara kadar iyi bir kasa. Bu sistemde zaten çoğu oyunda kare oranları yüksek çıkacaktır. Video işlemek istediğinde, oyun motoru çalıştırmak istediğinde işini zaten fazlasıyla görecektir. İstersen Unreal Engine yükle, kendi oyununu yapmaya başla. Bu sana kalmış. Şimdi dostlar, testlere başlamadan önce son güncel BIOS'u yükledim. Sebebine gelecek olursak bellek ve işlemci performansında stabilite ciddi oranda arttı. Yeni mikrokod güncellemelerini mutlaka yüklemeniz gerekiyor. Hem bellek frekansları hem de işlemci frekansında ufak da olsa iyileştirmeler var ve bu performansı etki ediyor. Hem oyunda hem de programlarda. Şimdi boşta işlemcimiz 48 derecelerde, ekran kartına geldiğimizde onun öncesinde anakart 34, ekran kartımız ise boşta 41-42 derecelerde. Şimdi sevgili dostlar, ilk oyunumuz Cyberpunk, bayağıdır oynamıyorduk. 4K'dayız. Grafik detaylara baktığımızda Ultra abi her şey en sonda, ışın izleme vesaire her şey açık. Kare oluşturucu, Reconstruction hepsi açık ve bu şekilde rahatlıkla her şey en sonda bu oyunu oynayabiliyoruz 5070 Ti ile. Ekran kartımız 68-70 derece arasında dolaşıyor. Bayağıdır arka planda açık. Oo, bayağı da adam var ha. Sesi açalım biraz baba. Yürü yürü yürü. Orada bir şey var. Araç var. Oğlum benim araç var ya, affetmiyor ha. Oo, araca bak. Abi ben bunu bilmiyordum ha. Bir şey çok kötü patladı şurada. Bekle. 144 karedeyiz bence. Yani böyle bir oyun için bence yeterli bir değer ya. Bu ne abi, sınırsız mermi mi var? Vallahi arkadaşlar çok adaletsizce bir cihaz. Tabii size yayını açmadan önce buraları drone ile kontrol ediyordum. Öyle hatırlıyorum bir önceki oyunumda. Şuradan girecek miyiz? Girdik vallahi.
Şimdi beni bekliyorlar. Onların yanına gitmem lazım önce. Adam madam kalmadı. Herkesi hallettik. Aa bak dur dur bir... Hala var. Dostlar şu anda Monster Hunter'a girdik. VSync kapalı. 4K'dayız. Ultra detaylardayız. Kare oluşturucu açık. Ayarlar bu şekilde abi, bakabilirsiniz. Şimdi oyunumuzda 5070 Ti ile kaç FPS alıyoruz? 120 kare alıyoruz. Yani hemen hemen 4K'da bütün oyunlarda 100-120 FPS civarında almak benim için kafi. 1440p'ye düşürüp 160-170 FPS'e kadar çıkabilirsiniz. O size kalmış. Benim amacım mükemmel FPS demek değil. Abi yalnız çizimler muhteşem değil mi? Hepsi birbirinden harika karakterler ya. Neyse. İlk bölümdeki görevi tamamladık. Achievement mı kazandık? Ne yaptık? Training area'ya geldik. Bu mu yani? Vay anasının gözü. Ne diyor? Sağ sağ sağ. Sonra sağ sağ sağ. Aa! Öğrendik. Neyse başka oyuna geçelim. Performans bu şekilde. Ekran kartı 65. İşlemcimiz ise 65 derecelerde. İkisi de aynı. <laughs> Güzelmiş ya. Dostlar Hitman'deyiz. 4K'dayız. HDR aktif. DLSS kare oluşturucu vesaire hepsi açık. Işın izleme de açık abi. Ultra detaylardayız. Şu anda ortalama 192 kare alıyoruz. İtalya'dayız. Yılan dilli bir herif var. Amacımız ona ulaşmak. Herhalde şurada. Malikanede ama oraya nasıl gideceğiz bilmiyorum. Müzik güzel, ortam güzel. <laughs> Aa bu herifmiş. Marco Abbiati. Bir sürü koruma var. Adamın dikkatini çektik bu arada. Siyasi figür falan mı bilmiyorum ki. Aa poison. Yılan. Yılan nereden çıktı? Zehir koyacağız. Nereden bulacağım baba zehri? <laughs> Aynen aynen. Aa. <laughs> Aga be. Direkt vursam ne olur abi sahilde?
Marco Abbiati.
Direkt vurdum diyelim, okey.
Get down. Now head towards an exit.
Abi direkt vurdum, kaçacağım şimdi yani. Ah. <laughs> Dostlar CS'ye girdik. 270 kare alıyoruz. Aga kaç kere vurmam lazım? <laughs> Ohohoho! Çok güzel burada. 4K'da CS'de yüksek detaylarda iyi bir değer. Neyse işin esprisiydi. 4K düşük detaylarda şu an kaç alıyoruz? 220 alıyoruz.
Aynen aynen. Aynen kardeşim, hoş geldin. Aga be. Abi zaten bu oyun ekran kartına tam yüklenmiyor ki. Baksana ekran kartının %50'si boşta yani. O yüzden tam yükletmek gerekiyor. Düşük detay almanın hiçbir manası yok bu oyunda. Very high yaptım, tamam mı? MSI'yi X8 yaptık. Bakın gene 200 kare. Yani düşük de ultra yaptım, hiçbir şey fark etmedi. Çünkü ekran kartının tam potansiyeli oyunlarda daha önemli. Önemli olan en yüksek FPS aldım deyip geçmek değil bence.
Sure.
Bakın şu an kaymak gibi. Hadi be, gördüm ama neyse. Dostlar Marvel'dayız. Şu anda 4K'da DLSS açık, 4x kare oluşturucu açık, ultra detaylarda bakalım ne alacağız. 300 kare alıyoruz. Rekabetçi bir oyun için gayet iyi. Kare süremiz ve FPS değerlerimiz solda. Kart tam potansiyelini kullanıyor. İşlemci hakkından rahatlıkla gelebiliyor bu arada. Bu hero'yu hiç bilmiyorum ya. İyi mi kötü mü hiç bilmiyorum. Ohoho, aldım lan. Ne oluyor birader, beni bir rahat bırakın. Ben kaçıyorum abi. Bu kadar iyi oynadıktan sonra. Aa, zamanı mı yavaşlattı, ne oldu? İyi koydu ha. <laughs> Aa, çok iyiydi. Lafı gevelemeye gerek yok. Herkesin bütçesinin bu tarz bir sisteme yetmeyeceğinin ben de farkındayım. Ama bu demek değil ki her şey giriş düzeyi olsun ve olabilecek en dip fiyattan çıksın. Öyle bir dünya yok abi. Çünkü PC'yi kullanma şeklinize göre hem donanımda hem de yazılımda farklar var. Bu noktada baktığımda mesela benim gibi bir birey render makinesi arıyorsa böyle bir sistem işini fazlasıyla görecektir. Ultra detay rekabetçi oyunlarda takılmak istiyorsa yine 5070 Ti'de böyle bir sistem işini görecektir. Yok mu AMD'li alternatif rakipler de var, okey. Ama Nvidia ve Intel olsun. 2K ve 4K ultra detaylarda sonuna kadar her şeyi zorlayayım diyorsanız sisteme bakabilirsiniz. Ufak tefek eksiklikleri olsa da özelleştirmeyle kapatılabilecek kıvamda. Ben elimden geldiğince performansını gösterdim. Burada tercih her zamanki gibi sizindir. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, şimdiden hoşça kalın.